Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma, Elif'in Lezzet Evi'ne hoş geldiniz arkadaşlarım. Değerli takipçilerim, kayısı pestili yapıyoruz. Kayısının sonlarına geldik artık. Şöyle benim bahçe kayısım var. Küçük küçük, yani aslında zerdali diyoruz buna. Kurutmalık, hoşaflık kurutuyoruz bunları. Şöyle ya da hoşaf da yapabiliyoruz. Küçük olduğu için her şeye uyuyor yani. Ben kurutmalımı falan yaptım. Bunlar artık son mahsullerimiz, son kalanlarımız. Şöyle üzerinde lekeleri var. Bunlar asla atmayın. Hiçbir şey değil arkadaşlar. Bunlar cilt lekesi. Yani bir şey olmuyor. Zaten kabuğunu ezip süzeceğimiz için asla atmayın bunlar arkadaşlarım. Pestilimizin içine arkadaşlar bir çay bardağı dibine sulanasıya kadar şöyle su gezdireceğiz. Bir su bardağı da şeker koyacağız. Hepsi bu kadar. Evet. Dediğim gibi yarım saat pişti. Saat 30 dakika orta ateşte bu şekilde pişti arkadaşlar. Şimdi ezeceğim ben bunu. Mikserden geçireceğim. Şöyle blenderdan geçireceğiz. İyice püre haline gelinceye kadar şöyle ezeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi marmelat haline, hatta bu şekilde marmelat niyetine direkt kavanozlara koyup sıcak sıcak kışın ister meyve suyu olarak ister de marmelat olarak böyle hoşaf olarak sulandırıp kullanabiliriz. Şimdi kepçeyle koyuyorum süzgecin içerisine. Şöyle ileri geri hareketlerle süzgecimden geçiriyorum. Cevizle yer fıstığı karışık. Şöyle bir su bardağından hatta fazla bir su bardağı tepeleme diyelim. Fıstığımızı içine cevizimizi koyduk. Şöyle iyice karıştıralım. Tepsilerimi hazırladım. Üzerlerine yağlı kağıtlarımı serdim. Şöyle incecik dökeceğiz kayısı pestilimizi. Şöyle 4 kepçe döktüm. Bir bakacağım kalınlığına. Fazla kalın yapmayalım. Hemen çabucak kurusun. Tam tamına 4 tepsi pestilim çıktı. Dolu dolu. Yani 4 tepsiye tam geldi. Her birine 4'er kepçe koydum. 4 kilo kayısıdan 4 tepsi pestil çıktı. Evet, pestillerimiz hazır. 4 tepsi pestilimi döktüm. 4 kilo kayısıdan 4 kilo pestil çıkardım arkadaşlar. Şöyle misler gibi döktüm yağlı kağıtların üzerine. Şimdi bunlar balkona gitmeye, kurumaya, evimizin güneş gören bir yerine, balkon olur, çatı olur. Yani neresi mümkünse oraya koyacağız. Bunu şimdi kurutacağız. 2-3 gün sonra ne zaman kurursa o zaman görüşmek üzere. Kolaylıkla ayrılıyor arkadaşlar. Muhteşem kokuyor. Gün kurusu kayısı gibi kokuyor arkadaşlar. Hem bıçakla hem makasla kesebilirsiniz. Şöyle arkadaşlarım. İstiyorsanız daha da ufaltabilirsiniz. Bu şekilde şöyle cevizli, fıstıklı.
Ondan sonra fıstıklar dışarı gelecek şekilde şöyle hemen rulolarımızı yapıyoruz. Ben pestillerimi kestim, tabağıma dizdim. Böyle ikramlık çayımızın, kahvemizin yanına, çerezimizin yanına. Bugünlük de benden bu kadar. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın.